Babacığım, ne dinliyorsun? Hangi enstrüman bu?
Kanun. Hani garip gelecek ama bana mutlu günlerimi hatırlatıyor biliyor musun? Gençliğimi, annemi, babamı, beraber yaşadığımız evimiz.
O zamanlar iyi mi anlaşırdınız babaannemle?
Evet. Çok üstüme düşerdi. Bir dediğimi iki etmezdi. Sonra yıllar geçti, geçti, geçti. Bir şey oldu. Böyle koptuk. Hep birbirimize katlanamaz hale geldik.
Bak, Ömer getirdi bugün bunu bana. Babaannemin eşyalarının arasından çıkmış.
Bunların annemde ne iş var ki? İnanamıyorum ya. <laughs> Baksana lisedeki halim. <laughs> İnanamıyorum annemin bunları sakladığına.
Biz yanında değilken demek ki hep bunlara bakmış.
Evet öyle herhalde.
Aa, baba kız ne yapıyorsunuz siz burada?
Bu resimlere bakıyordum. Baksana. Annemdeymiş bu resimler. Ömer vermiş.
Ah çok güzel. Çok hoş. <laughs>
Bunları albüme koyayım ben. Yıpranmasınlar.
Tabii hayatım, çok haklısın.
Bana bak. Sen benim çok sinirlerimi bozmaya başladın. Yeter artık. Kendine gel.
Bırak kolumu. Ya bırak!
Senin o öldüğüne çok üzüldüğün, çok sevdiğin babaannenin bize neler yaptığını unuttun galiba. Bizim bütün malımızı, mülkümüzü o Ömer'e bırakacaktı. Biliyorsun değil mi? Ömer'e. Babanın gayrimeşru oğluna yani.
Ya canımı acıtıyorsun, bırak.
Ben ne yaptımsa sizin için yaptım. Ailemiz için yaptım. Kaşıyıp durma artık şu konuyu, yeter. Bir silkin. Şu suçluluk psikolojisinden bir çık artık.
Ya sen ne diyorsun ya? Ne saçmalıyorsun sen? Bu kadar kolay mı? O gün şu depoda gördüğüm şeyi ben değil 15 gün belki hayatım boyunca unutamayacağım. Sen bana hala ne diyorsun?
Şimdi mi vicdan yapıyorsun kızım? Hı? Sen bugüne kadar bir kere babaanneni aradın mı acaba? Ne yapıyordum ben o gelen paraları? En güzel arabalara bindiniz. En pahalı tatilleri yaptınız. O zaman ben çok iyiydim, çok güzeldim. Şimdi mi kötü oldum? Yeter, beni çıldırtma artık. Kendine gel.